Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir kitap okuyacağım. Başlıyorum. HopHop Tavşanın Süpürgesi, yazan Selin Işıkseli. Sarı sarı sapsarı dileğin masalımızı yapraklar sapsarı sarardı çünkü mevsimlerden sonbahardı. Vu vu diye sonbahar rüzgarı esti. Sarı kuru yapraklar teker teker yerlere döküldü. HopHop tavşan ormanın çöpçüsüydü. Uzun saplı çöpçü süpürgesini eline aldı. Sonbahar, sarı bahar yerlerde bütün yapraklar yapacak çok iş var dedi. Yerlerdeki kuru yaprakları süpürmeye başladı. Yapraklar süpürülürken hışır hışır diye ses çıkarıyordu. Gak gak karga ağaçtaki bir dalın üzerinde uyuyordu. Uykusundan hışırtıyla uyandı. Gak gak kargadı. Gak hışır hışır bu ses nereden geliyor? Gak böyle ne hışırdıyor dedi. HopHop tavşan uzun saplı süpürgesini yukarı uzattı. Gösterdi. Karga gak gak süpürgemle kuru yaprakları süpürüyorum. Gak süpürdükçe yapraklar hışır hışır dedi.
Hop hop tavşan süpürdü yaprakları bir kenara yığmıştı. Ama o da ne? Yaprak yığınının içinden bir ses geliyordu. Tarla faresinin sesiydi bu. Peki ama tarla faresi yaprak yığınının içinde ne arıyordu? Tarla faresi yaprakların arasından güçlükle kafasını çıkarttı. Dedi ki, hop hop tavşan, yaprakları tam yuvamın üzerine yığmışsın. Ben burada yerin altında yaşarım. Yuvanın üzerinde bu kadar yaprakla ne yaparım ya, nasıl dışarı çıkarım? Hop hop tavşan tarla faresine üzgünüm, yuvanın orada olduğunu bilmiyordum dedi. Yaprakları onun yuvasının üzerinden aldı. Meşe ağacının altına taşıdı. Meşe ağacında sincapın yuvası vardı. Sincap şimdi yuvasında uykudaydı. Sincap yukarıda, kuru yapraklar aşağıdaydı.
Tonton ayının ini de meşe ağacının hemen yanındaydı. Tonton ayı henüz kış uykusuna yatmamıştı. Hop hop tavşanı
Çaya.
Çaya çağırdı. Hop hop tavşan, gel birlikte çay içelim. Ben kış uykuma yatamadan biraz sohbet edelim dedi. İki arkadaş birlikte çay içtiler. Biraz sohbet ettiler. Çaydan sonra
Hop.
Hop hop kalan yaprakları süpürecekti ama süpürgesi neredeydi? Hop hop tavşan her tarafa baktı. Ayının inine, tarla faresinin evine,
Hatta.
Hatta gak gak karganın konduğu dala bile baktı. Süpürgesi ortalıkta yoktu. Yok yok, süpürgem hiçbir yerde yok. Oysa süpürecek yaprak çok dedi. Üzüntüyle arkadaşları da Hop Hop Hop'un süpürgesini aramaya yardım ettiler. Yukarıya, ya sağa sola, oraya buraya baktılar.
Derken Tonton ayı sevinçle bağırdı. Buldum, buldum. Bakın, süpürge buraya saklanmış, yaprak yığınının altına saklanmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.